Evet arkadaşlar, yeni bir dil videosuyla başlayalım mı? Yeni bir dil. Yani bu İspanyolca da olabilir, Almanca da olabilir. Venedik rehberimiz Fransızca yeni kitap. Bayağı güzel kitap arkadaşlar. Muazzam resimler var, inanılmaz. Yani unbelievable, unbelievable photos. Evet. Venedik çok güzel memleket gerçekten ya. Yani şey, hayal ürünü gibi. Binalar, yani architecture, mimari yapısı olarak inanılmaz bir yer. Evet, Venedik'ten böyle rüya gibi resimler var arkadaşlar, siyah beyaz. Yani şehir o kadar güzel ki siyah beyaz resimleri bile insanı cezbediyor. Evet, Venedik rehberimiz. Bu kitap Fransızca ama yani işte yeter ki konusu Venedik olsun arkadaşlar. Oldukça güzel bir kitap. Altta da İtalyanca hikayelerin şeyi var arkadaşlar. Yani on hikayeli kitap var. Onları tanıtalım mı tek tek? Evet, bir La Persuasione, Peter Pan, Moby Dick, evet, La Partita di Calcio, evet arkadaşlar, Del Giudizio di Jack, Alice nel Paese delle Meraviglie, evet, La Nuova Camera da Letto di Anna, La Vacanza Scolastica, evet, iki tane kaldı. Il Matrimonio di Carol. Ondan sonra da son hikayemize geldik arkadaşlar. Storie di Verdure. Evet, kapağı böyle bir şey. Yani kitapçıdan alabilirsiniz, Dost Kitap Evi'nden. Bunun İspanyolcular da çıkarsa yaşadık arkadaşlar. Onlar da çok işe yarayabilir. Diğer yeni kitaplar da tanıtalım mı? Mesela ha bu Oxford Thesaurus çok önemli. Makale yazmak için, yazı yazmak için önemli arkadaşlar. Evet, bu Fransızca fiiller kitabı Romanya'da basılmış, Rumence açıklamalı. Ondan sonra ne var listede bakalım.
Ondan sonra evet, böyle bir uydu Zerdüşt Türkçesi arkadaşlar. Bunu okuyacağız şimdi. Bunun Almancası var. Yarın bunun Almancasını yanımda taşıyabilirim yani. Yarına kadar da kitabı biraz hatmetmek gerekiyor. Evet. Böyle bir yurdu Zerdüşt. İçinde kısa kısa cümleler var ama tam bir felsefe kitabı. Çok güzel bir kitap. Arkadaşlar, yeni bir dil öğrenmenin en kolay ve en eğlenceli yöntemi defterler. Bakın ne yazıyor üzerinde. <coughs> Do not forget to dream. Yani hayal kurmayı her zaman yeğle diyor. Kedilerimiz var arkadaşlar. Uzaya giden çocuk var. Yani bugünün, evet, çıkartmaları göstermeye gerek yok bence. Ha, yeni defter daha da var burada arkadaşlar. Bakın yeni defter şu tavşanlı olan. Ayrıca şu pandalı olan yeni defter. Ha. Tamam işte. Neyse, şimdi yeni bir dil videosunu toparlayalım arkadaşlar. Orada değişik dillerden şeyler gördük.
İlaç falan, eczane falan bulamıyorum.
Yani bu yeni dil derken işte dilleri genelde on grupta inceliyoruz.
En son eve gittim Eskişehir'e özel
on farklı grup. Yani Avrupa dilleri, işte bu yirmi dokuz dil muhabbeti, alfabetik sıralama, hepsinin bir ayrı bir anlamı var. İşte bu yirmi dokuz dilin hepsini öğretmeyi planlıyorum arkadaşlar. Evet, kırk bir dil biliyorum, yirmi dokuzu da öğretiyorum diye video yayınladığım doğru. Ama tabii koşulların optimum olmasını bekliyoruz. Ankara hiçbir zaman bu koşulları sağlamıyor. Artık bu İzmir'de mi olacak, başka bir şehirde mi olacak? Bu kısmı biraz ayrıntı arkadaşlar. Evet, videoları artık kısa tutuyoruz. Bu kadar yeterli. Diğer videoları referans gösterebilirim. İyi günler. Have a nice day. Bye.